Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, İsmail Ahmet'te Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu hayatını anlatıyoruz. Efendi Hazretlerimizin hem talebesi hem köylüsü İsmailağa Fıkıh Heyeti Başkanı Hüsamettin Vanuoğlu hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz.
Hocam, Hocam Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu, Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu ile ilk karşılaşmaları nasıl olmuştur?
Şimdi bir önceki bölümde söylediğimiz gibi Ali Haydar Efendi o iki gerekçeden dolayı direkt Bandırma'ya gider. Hasta olduğu halde. Bandırma'ya gidince önce oradaki talebelerle görüşür. Ali Rıza Bezzaz Hazretleri Kuddise Sirruhu Şeyh'inin kabrini ziyaret eder. Oradaki talebeleriyle görüşür ve cuma namazını kılmak için Haydar Çavuş Camisi'ne, diğer adıyla Tekke Camisi'ne gider. Sünnet namazı Ali Haydar Efendi caminin son cemaat mahallinin sağ tarafında kılardı. O an askerlik vazifesini Bandırma'da yapmakta olan Mahmud Efendi Hazretleri de camidedir. Birbirlerinden başlangıçta haberleri yok ama o da oradadır. Çıkarken, namaz bitti tabii, çıkarken Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'yu hayatında ilk defa orada görür. Yani caminin hemen çıkışında sünneti kıldığı yerde görür. O ilk girdiği yerde görür. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu o anı şöyle anlatıyor. Çevresindekilere böyle anlatırdı. Bir cuma günüydü. Tekke Camisi'ne gitmiştim. Namazdan sonra caminin dışında nurani bir insan gördüm. Seccade, seccadeyi önüne sermiş, namaz kılmış onun üzerinde. Nurani bir insan. Hatta o kadar cüsseli ki adeta bir padişah görüntüsü arz ediyordu. Ben çok etkilendim ilk gördüğüm anda kendisini. Hemen cami imamı Fahri Efendi'ye gittim. Dedim ki, kimdir bu zat? Kim bu insan dedim. O da dedi ki, o Şeyh Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleridir. Buradaki şeyhin, yani Ali Rıza Bezzaz Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun İstanbul'daki halifesi işte bu adamdır dedim. Bu şahıstır dedim. Kıymetli bir insandır dedim. E beni hemen görüştür dedim. Dedi ki şu an burası kalabalık ortamı görüyorsun. Ben akşam seni alırım, birlikte gider evinde görüşürüz dedi. Ben de evet dedim diyor. Akşam olunca hemen Fahri Efendi'ye gidelim dedim. Tamam dedi, söz verdim. Hadi beraber gidelim.
Efendi babanın misafir olduğu eve götürdü beni. Fakat Efendi Baba Kuddise Sirruhu, Efendi Hazretleri Ali Haydar Efendi'ye Efendi Babam derdi. Bunu da burada koyalım. Yani bu her zaman böyle. Çoğu zaman ifadeyi böyle kullanırdı. Hep Efendi Babam derdi. Rahatsızdı zaten Bandırma'ya gelirken. Rahatsızlığı biraz daha nüksetti. Onun için kimseyle görüşemeyeceği haberi geldi içeriden. E ne yapalım? Sabah gelin dediler. Ben sabah hemen imamı alıp tekrar oraya gittim. Fakat gene rahatsız dediler. Görüşme olamayacak. Bekledik. Sabırla bekliyorum dedi. O günün ikindi vakti görüşmek. İlk görüşmemiz müyesser oldu. İlk görüşme derken buluşma anlamında. Yoksa camide zaten görmüştüm kendisini. Ve eğildim, elini öptüm diyor. Ziyaret esnasında yanımdakilere tembih etmiştim. Sakın ha benim hoca olduğumu söylemeyin demiştim. Fakat durmadılar. Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'ya bu hocadır dediler benim için. Onun üzerine bana çok sorular sordu. Ve dedi ki o sorulara verdiğim cevaplar üzerine Efendi Baba, yani Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu, Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu'ya dedi ki o sorulara verdiği cevaplar üzerine, ah evladım, keşke on sene evvel benim elime geçmiş olsaydın. Yani ilmi kabiliyetini gördü ki bu ifadeyi kullandı. Ben bundan çok haz duydum diyor Efendi Hazretleri. Çok hoşuma gitti diyor. Sevgisi kalbime girdi. Beni kendisine bağladı, rapt etti. O hali orada yaşıyorum zaten. Bir de böyle deyince hepten daha bir acayip oldum. Acayip bir haz duydum yani diyor. Evet. Bu bölümü bu kadarla atlatalım inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun hocam.
Geçelim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi hocam, e, Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu, Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu ile bu görüşmesinden sonra ne gibi halleri olmuş?
Ya. Şimdi Ali Haydar Efendi ertesi gün kerimesi Saide abla ile İnegöl'e geçecekti. Normalde bize verilen bilgi buydu. Ondan ayrılmıştım. Ayrıldım ama gönlümde öyle bir iştiyak var ki her an yanında olmak istiyorum. Öyle bir şevkle ayrıldım onun yanında. Her an görme arzusu içimde. Onlar İnegöl'den gittiler, ben burada kaldım diye kendi kendime hayıflanıyorum adeta. Niye ben yanlarında değildim diye. Nihayet bu kalbimdeki bu derin istek beni fazla dayanamadığımdan dolayı bölüğümden izin aldım. Bir gideyim gene ben.
Yani İnegöl'e gidecek halim yok tabii ki ama olsun bir gideyim ben. Aşk gönle vurdu mu İnsan olduğu yerde duramaz. Atar kendini bir yerlere. Adeta onu yaşıyordu Efendi Hazretleri. Efendi babamın misafir olduğu eve gittim. İlk yaptığım iş o oldu diyor. Sanki evdeymiş gibi eve gittim. Halbuki İnegöl'e gidecekti. Öğrendim, öğrendim ki Efendi babam, yani Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu İnegöl'e gitmemiş. Dünyalar benim oldu diyor. O kadar sevindim ki anlatamam. Kendisini görebileceğim diye çok fazla sevindim. Hemen huzuruna çıkıp tekrar elini öptüm. Beni görünce Efendi babam, yani Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu dedi ki, Mahmud, sen bizi bu kadar zaman bırakacak mıydın? Allahu Ekber. Bu muhabbet demek ki acayip bir şey. Allah onu insanın kalbine koydu mu? O acayip bir şeydir. Bağlantıyı acayip yapar sevdiği kişiyle insan. Dünyalar benim oldu diyor tabii. Sözleri çok hoşuma gitti. İnsanın ruhunu okşayan bir söz bu. Öyle sıradan bir söz değil ki. Mahmud sen bizi bu kadar zaman bırakacak mıydın? İfade gerçekten acayiptir. Ev sahibi sofrayı kurmuştu. Çok da güzel yemekler vardı diyor. Latife yapıyor Efendi Hazretleri. Sofraya oturduk. Tam yemeğe başlayacaktık ki bana soru sormaya başladı. Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu, Efendi babam, Efendi Hazretleri'nin tabiriyle. İlk sorduğu soruları cevapladım. Sorun yoktu. Ancak daha sonraki sorularında takılıp kaldım. O ise yanındakilere, siz buyurun yiyin diyor. Bana da o soruların cevabını düşün, düşünsün diyordu. Yani yemeği orada gelen diğer misafirler yiyor, ben soruların cevabını düşünüyorum. Yemek yok. Soru şuydu. Ayeti kerimeden bir soru sordu. Efendi Baba Kuddise Sirruhu Efendi Hazretlerine. Nur suresinin altmışıncı ayeti cellesinden. Dedi ki bu ayette Allah Teala şöyle buyuruyor. Bir nikah ümidi beslemeyen, çocuktan kesilmiş yaşlı kadınların zinetleri yabancı erkeklere teşhir etmeksizin bazı elbiseleri, yani dış kıyafetlerini, ki biz buna günümüzde çarşaf diyebiliriz. Efendi Baba öyle yorumluyor çünkü konuyu. Çıkarmalarında kendilerine bir vebal yoktur. İffetli davranmaları kendileri için daha hayırlıdır. Ayet böyle.
Mealini okudum ben. Bunun üzerine Efendi babam, yani Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu, Mahmud Efendi'ye Kuddise Sirruhu diyor ki, niçin çocuk yapmaktan kesilen, artık evlenme arzusu olmayan bir kadın çarşafı çıkarabilecek iken çarşaflı olması yine daha hayırlıdır deniyor. Allahu Ekber. Ben bir cevap veremedim diyor Efendi Hazretleri o anda. Onun üzerine Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu cevabı kendisi verdi. Dedi ki, yaşlı hanımların çarşaflarını çıkartmaları caizdir. Ancak gençlere örnek olmaları bakımından giyinmeleri daha hayırlıdır. Çünkü gençler diyecek ki ha demek ki bu çıkarılıyormuş. Baksana nenemiz çıkardı misal. Onu örnek alacaklar. İşte o örnek alma olmasın diye Allah Teala o dış kıyafeti çıkarmadan yine onunla, yani çarşafla örtünmelerinin daha hayırlı olduğunu söylüyor dedi. Bana böyle cevap verdi. Ve ekledi. Biz dedi meşihattayken, meşihat yani fetva makamındayken, fetva verirken insanlara diş dolgusu yaygınlaşmıştı. Fakat insanlar sadece dişleri daha güzel görünsün diye, kapla, dış kaplaması estağfurullah, daha güzel görünsün diye kaplama yaptırmaya başladılar. Bunun üzerine biz fetvayı diş kaplama caiz değildir diye vermeye başladık. Buna usulde şedden li zera'i denir. Yani doğuracağı yanlışları önceden görür. Görürseniz o yanlışları şimdiden kesmek için fetvayı böyle verebilirsiniz demektir. Bu usul açısından da bu böyledir. Böyle yapıyorduk dedi. İşte aynı şekilde Allah Teala da o büyüklerin, yani artık nikah ümidi yok, yaşını başını almış insanlar. Onlar dış kıyafetlerini çıkarabilirler diyor Allah Teala, ama yine de daha iffetli davranmaları daha iyidir ifadesini kullanıyordu Kur'an-ı Kerim'de. Estağfurullah, Kur'an-ı Kerim'de bu ifade geçiyordu. İşte bunun gerekçesini de Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu böyle ifade etmişti. Demek ki Şeyh Efendi'nin yanına vardığınız zaman şunu da bileceksiniz. Eğer ilim ehli iseniz, size soru soracaktır. Hele hele sizi gözüne kestirdiyse çok daha da fazla soracaktır. Artı sorduğu sorular da öyle hafif sorular olmayacaktır. Hele hele dört mezhep müftüsü gibi bir insanın soracağı sorunun hafif olması, yani Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'nun sorusunun hafif olması zaten hiçbir şekilde düşünülemez. Nitekim bu şekilde sorular devam ediyordu. İnşallah bir sonraki bölümde yine sorulardan devam edeceğiz.
Evet.
Bu bölümü buyurun bitirmiş olalım.
Buyurun, devam edelim. Ee, hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Ee, çok güzel istifade ettik. Allah Celle Celaluhu dinleyenlere de hepimize de bunlardan istifade etmeyi nasip etsin.
Yani biz Efendi Hazretleri gibi bir insanın hayatını anlatmaktan büyük mutluluk duyuyorum ben.
Evet.
Efendi Hazretleri'nin köyünden olarak biri olarak, biri olarak, kırk beş senedir yanında olan biri olarak hakikaten mutluluk duyuyorum ve huzur alıyorum.
Elhamdülillah.
İnşallah dinleyen kardeşlerimiz de böyle huzur alırlar.
İnşallah. Rabbim hepimize onun feyzinden, bereketinden istifade etmeyi nasip etsin. Bir ömür onun yolundan ayırmasın hepimizi. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.